Her zaman olduğu gibi dün akşam da verandada oturdum. Ve yine karşımda bütün heybetiyle duran dağlara bakıp gece kuşlarının ötüşmelerini dinleyerek geçirdim. Kalbim yine boş, yine hüzünleri yaşadı. Ve yine bazı duyguları bana yapışan kir gibi düşünüp düşüncelerime duş yaptırdım bir kez daha. Ama yalnızlık yıkanmıyor. Ve ben ona her zaman olduğu gibi yine teslim oluyorum. Çoğu zaman uyumaya da çalışıyorum yalnızlığı geçiştirebilmek için. Uyuyabiliyorsam tabii. Sonra yine yeniden, yani bir kez daha sessizliği keşfedebiliyorum. Karanlığımın içinde.